Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şunu hatırlatmam gerek. Discord'a katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var. Katıldıktan sonra burada hangi odaları görmek istiyorsanız o emojileri basarak o odaları görebilirsiniz. Şu emojileri basmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Project Evo'nun alfasındayız. Size hemen karakter yaratılış ekranından başlayalım arkadaşlar. Şu kısımları hemen yapalım. Hızlıca nasıl bir karakterimiz olsun? Beyaz ten olsun. Beyaz ten her zaman severim. Şuraya ne yapıyoruz? Eski kullandığım Nikolan Deli Hoca nickine dönüyorum arkadaşlar. Bundan sonra oyunda bu nickle takılacağım. Tabii şu an alfa olduğu için bunlar silinecek. Uf. Şu an ilk ekrandayız. Neler yapmamız gerek? Tap to chat var. Storage var. Direkt start game dedik de. Nereye gittik? Nereye eşleştirdin bizi? Çoğu yer kapalıydı. Direkt start game'e bastım. Ne oluyor? %100 oldu. Ohoy! Sonunda be, sonunda be. Beklediğimize değdi be. Şuradan settings. Gel şuraya. Nerede şu? General değil. Neyse şöyle birazcık takılalım. Şunlarla sonra uğraşırım. Ya şu güzelliğe bakar mısın ya? Yol loot'u ya. Yol loot yapmak istiyorum. Bana verin ya. Her şeyi verin ya. Böyle aylardır, 3 yıldır yol loot yapmıyorum ulan. Yeter. Başka ne alabiliyorum ben buradan? Ne? Al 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 al. Sanırım bana önce ev yaptırmak istiyor. Ben haritanın neresindeyim? Şurada River City var. River City'ye doğru gidip hemen bir ufak bir base atayım. Ondan sonra devam edeyim. Ha at. At. Ay, bekle beni, dıkı dık dıkı dık yapacağım sana. <laughs> Hey Georgie. <laughs> Çok iyi. <laughs> Şuraya gidelim. Şurada şehir var. Şehre gideyim bari. Ah, tık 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 tık. Bastır oğlum. Bas oğlum bas. <laughs> Sonunda. Aferin oğlum bas. Şuraya yapalım hemen base'i. Close another territory diyor. Nerede var ki? Heh, buraya kurduk. Güzel. Oraya başkası mı kurmuştu acaba? Şöyle 1 3.
Tamamdır. Şimdi ne diyor bana, duvar yap diyor.
Bunları aldık. Şunu da alalım.
Çok iyi. Bana biraz böyle bir Rust değil de H1Z1'in Just Survivor'ını verdi ya. Şöyle şuraya koyduk. Use. Ne diyoruz? Max diyoruz. Ha, şöyle yapalım. Hatta hepsini alalım. Şu 2'ye olsun. 4'e bölsün. Craft. Hepsini attık sanırım böyle direkt. Hızlı hızlı erisin. Neyse şunları alalım. Bir claim yapalım. Tamam mı? Ne diyor? Şöyle bir gelelim. Burada neler var? Sleeping bag var. Clothesline yapılıyor. Bizim hemen yapacağımız ne? Aa, yayın şeyi varmış. Blueprint'i varmış. Yayın önce blueprint'ini bulmamız gerekiyor. Ama büyük ihtimalle yay bir kere öğrendiğimizde sürekli öğrenilen bir şeydir. Tahminim öyle yani. Şunları claim yapalım. Ne diyordu? Ne craftlayacaktık biz? Workbench. Workbench'imizi craftlayalım. Şuraya şey yapmak istiyorum. Wall, çift kapı olsun. Şuraya ne yapıyoruz? Şuradan dön. 4 tane bir kodu yapıştır. Workbench'imizi kuralım hemen. Şimdilik base böyle olacaktı büyük ihtimalle. Ondan sonra bakalım neler dönecek. Tamam, bunu yaptık. Yayı öğrenmek için neler lazım diyor bana. Tech tree. Tech tree nereden bakacağım? Tech tree. Research. Heh. Burada yay var. 15 tane hurda lazımmış bana. Şurada hurdam vardı benim. Max al şunu. Research. Hop, yayı öğrendik. Güzel. Şunu öğrenemiyoruz. Eksiğimiz var. Yayı okuyalım mı? Okuduk mu direkt? Hop. Lan going atma lan. Lan, lan. <laughs> Sopa fight'ları özledik. Özlemiştik. Evet, bir 40 daha yapıştırdım da. Vuran alır. Aa, öldük. Ama ya.
Arkamdan ok yedim lan. Ben kaç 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 kaç. Çek oku, çek oku, çek. Gel buraya. Şimdi gel, benimsin, gel. Oku mu bitti lan? Niye kaçıyorsun lan? Gel. Gel. Evet. Şimdi sniper modu başlıyor. Bir vurmadı.
Dodge'luyor ya. Buradan oraya nasıl vurayım? Aha vurdum. Gel buraya. Bakalım içinde neler var senin. Direkt zaten şey attı. İflas etti direkt. Neler var? Pickaxe, bow. Güzel bir okumuz daha oldu. Güzel. Şöyle benim base'in arka taraflarında gezerken şöyle odunluk gibi bir yer gördüm. Buraya geldim. 3-5 tane zombi var. Şu zombilerle önce bir uğraşalım bakalım. Güzel. Vurduk ona bir tane. Ona vurduk. Teker teker uzaktan temizliyorum okla. Bu da gitti. Okuna kadar çok çekersek o kadar fazla hasar veriyor bu arada. Şöyle HS oldu mu? Yok, HS'ye gitmedi. Şu alev atanlardan nefret ediyorum ya. Kusmuk alev mi atar zombi ya? Neyse, dojlaması Allah'tan çok sorun değil. Dojlaması bir de zor olsaydı var ya, nanayı yemiştik ya. Bölgedeki zombileri öldürdüm. Şöyle girelim içeriye. Güzel bir kutu var burada. Bakalım kutudan ne çıkacak. Basic weapon diyor. Aha, SMG çıktı. Ben bunu alır hemen base'e kaçarım bu arada. Hiç burada beklemeye gerek yok. Ben bunu gider öğrenirim hemen. Şu benim evin karşı tarafında bir şehir vardı yani. Başta şehrin oraya gidip kurulayım dedim. Şimdi o şehre geldim. Bakalım buradaki olay neymiş. Burada ne var ne yok bakalım. Şöyle içeriye doğru ilerliyorum. Bu arada şu an şu ekran çok yüksek FPS'te olduğu için yani high'da oynuyorum. 1080p'de oynuyorum. Telefon yanıyor elimde ve birazcık kasmalar yaşanıyor bu nedenle. Oyunu ilerleyen safhalarda birazcık kalitesini düşüreceğim. Hem telefonun kullanımı açısından bana rahatlık olsun. Çünkü cidden elim yanıyor yani. Burada ne kadar çok zombi var böyle. Kaçmam lazım. Discord'dan da düşmüşüm. Discord'dan attı. Büyük ihtimalle telefon ısındığı için attı Discord'dan. Şöyle bakalım neler var. Şu evin içine kaçabilir miyim? Evin içinde de zombi var. Her yerde zombi var. Nereye kaçacağız biz? Nereye kaçarık be ya? Kıbrıslar gibi. Nereye gideceğiz ki? Bu evlerin içinde de hep zombi vardır kesin. Her yerde zombi var. Burayı tek başına yapmak çok zor. Bildiğin parkur gibi anasını satayım. Şöyle gidelim bakalım. Aa, koş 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 koş. Canım az, canım az. O zombinin elinde silah mı var diyecektim. Zombinin elinde silah var ya. Silahlı zombiymiş bu. NPC. Acaba bu evde sağlam bir şey mi vardı? Neyse, ilerleyen seviyelerde buraya geliriz. Arkadaşlar şöyle map keşfetmeyi şu anlık bırakacağım. Bu arada şunu söyleyeyim. Map aşırı büyük. Hani şöyle söyleyeyim, lios ya da PUBG gibi düşünün. O maplerin 8-10 katı kadar büyüklükte bir map. Gözü kapalı. Şunu yapacağım arkadaşlar şimdi. Map keşfetmeyi şu anlık bırakacağım. Bir yol loot'una banacağım. Hemen workbench'imi ve yükseltip bombaları öğrenmek istiyorum ki birazcık raid falan atalım. Büyük ihtimalle raidler bu bölüme yetişmez ama bir sonraki bölümde söz veriyorum size raidler olacak. Hemen birazcık yol loot'u yapalım. Burada bize bir sataşan daha var. Atımızı kendimize siper edip savaşmamız lazım. Ki ok tutturamasın bize. Şöyle uzaktan uzağa bu arada yay vesleri çok zevkli. Aha tuttu. Tek yedi, canı azmış.
Bir 34 vurduk. Şöyle bir tane daha vuralım. Ölsün. Aa, tutturamadım. 18 bu arada yayı game'lenince de hiç vurmuyormuş be. Şöyle aldık, vurduk. Neyi varmış neyi yokmuş hepsini alalım. Sülfür barut falan 40 tane de scrap varmış. İyi güzel. Yanımdaki atlı kaçırmaya çalışıyor item. Attayken bu arada item alınıyor. Şuna da bir ok denemesi yapalım. Yok ya, ata nasıl vurduracağız? Ata tutmaz. Şöyle biraz yol loot'u yaptım. Artık çıkıp yemeğe falan çıkacağım. Ondan önce birazcık silah bulmuştuk ya hani bir yerde. O silahı değerlendirmek istedim. Aynı yere gidip oradaki zombileri silahla bu sefer öldürüp belki loot kazanırım diye geleyim dedim. Şöyle atla hızlı hızlı hemen zombilerin yanından kaçmak istiyorum. Hiç uğraşmayacağım. Sadece loot'un olduğu yerlerde zombileri öldüreceğim. Burası çok fazla bir şey yoktu. Bu arada at bizim her şeyimiz. At umarım oyundan kalkmaz ama birazcık azaltılması gerekli. Çünkü böyle de herkes kullanıyor, anladınız mı? Birazcık değersizleşiyor. Değerli olması için ne olacak? Ya mesela scrap karşılığı satın alınacak bir seyisten ya da ne bileyim nadir bulunacak. Bu şekilde daha iyi olacağını düşünüyorum ki zaten bu alfa ilerleyen sürelerde oyuncuların yorumlarını dikkate alıp ona göre güncellemeler getireceklerdir. Şöyle bir hangar tarzı bir yere geldim. Burada zombiler var. Bir de kutu vardı. Şu hemen zombiyi öldürelim. 32-32 vuruyor silahta. Silahta çok fazla vurmuyor ama oktan iyidir yani en azından. Yayma germe yok. Seri seri sıkıyorsun bir de. Şu 10 level yaratıklar çok zor ya. Onlar çok sıkıntı. Onların canları baya fazla. Bir de püskürtüyorlar ya. Tükürüyorlar. Hemen şunları bir indirelim. Ha, Spring çıktı. Bu arada Spring çok değerli. Yay yani değilsek. Bu yayla el bombası ya da bomba yapımında kullanılan malzemeler yapılıyor. O yüzden değerli bir ürün. Şurada bir kutu vardı. O kutu neredeydi? Hemen onu arayayım. Heh, şurada gözümün önündeymiş. Hemen şunu açalım bakalım ne çıkacak. Umarım bir silah çıkar. Silah parçası çıktı. Sıkıntı yok. Bunu da kullanırız. Arkadaşlar ilk videodan bu kadardı. İkinci video büyük ihtimalle yarın akşam gelir. Şimdiden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.